Evet, e, değerli Habererk T V izleyicilerimiz, e, sesi, evet, sesimiz de şu anda yayında, e, görüntümüz de yayında. Yayına başlayalım isterseniz. YouTube, e, Facebook ve Twitter üzerinden e, yayın oluşturmaya çalışıyorum şu anda. E, Twitter'a sanırım yayınımız gitmiyor. E, evet, şu Twitter'a e, yayın yollamaya çalışacağım. E, pardon. Şu anda Twitter'a yayın gitmiyor. E, Twitter'a da oluşturayım yayınımızı. E, sonrasında bir hata yaptık. E, ama Facebook, YouTube'dan yayındayız. E, az sonra e, A T Vefa Turan Derneği'nden e, bir e, vatandaşımız, arkadaşımızı bağlayacağım. Deprem bölgesine gitti. E, anlatacağım işte. Ama şu e, Twitter yayınını bir oluşturalım istiyorsanız. İşte epeydir yayın yapmıyordum. E, acemilime verin. E, değerli Habererk e, izleyicilerimiz, Habererk T V'nin e, değerli izleyicileri. E, şu e, dediğim gibi şeyi oluşturayım ben, Twitter yayınını. E, sonrasında beraber yayınımızı e, yapalım. E, şu anda e, sanırım şeyde de yayına geçtik. E, Twitter'da yayına geçtik sanırım. Şöyle bir Twitter'ı kontrol edeyim. Sonrasında normal yayın akış, akış, akışım, akışımıza geçeceğiz. Ee, dediğim gibi çoktandır yayın yapmıyorum değerli izleyicilerimiz. Ee, evet, şu anda Twitter'da da e, yayındayız. Ee, evet. Ee, şu anda Twitter'dan, e, Facebook'tan ve YouTube'dan yayındayız. E, değerli Habererk T V izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. E, az sonra e, şeyden A T Vefa e, Turan Derneği'nden bir arkadaşımızı bağlayacağız. E, Konya'dan e, deprem bölgesine gitmiş. Bu arada depremzede dedim ama depremzedelerden bayağı bir uğraştık. Gündüz hem İsmail abi, yani İsmail Türk Beyefendi uğraştı, hem de ben uğraştım. E, kimse bağlanmak istemedi çünkü hatta arkadaşım vardı depremzede. O da bağlanmak istemedi. Çünkü insanlar kendi canlı derdine düşmüş ama dediğim gibi e, şimdi e, depremzede değil de depremzedeleri görmüş, depremzedelere yardım etmiş Ahde Vefa Turan Derneği'nden e, bir arkadaşımız yolda geri dönüyor. Onun izlenimlerini aktaracağız. E, şöyle e, sesini size aktaracağım. E, yorumlarınızı unutmayınız. Eğer çevrenizde e, depremzede varsa veya da e, bu Twitter adresinde ben e, şu an izlediğiniz benim Twitter adresinde e, Skype adresimi paylaştım. Oradan izleyip şey yapabilirsiniz. Evet. E, merhabalar. E, şu anda yayındayız. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar ama yoldayız. Telefonumuz çekmeyebilir.
Evet. İsminizi ve kendinizi tanıtabilir misiniz? Ahde Vefa.
Osman Deveci, Ahmet Vefa
Evet. Osman Deveci Ahde Vefa Turan Derneği'nden değil mi?
Doğru abiciğim, evet.
E, şu anda canlı yayındayız. Evet. E, Osman abi, Osman Bey, e, şu anda canlı yayındayız. E, siz neredeydiniz?
Evet.
Hangi deprem bölgesinde, hangi ilimize gittiniz? E,
Kahramanmaraş on iki Şubat mahallesinden o bölgeye yardım götürdük Konya'dan.
evet.
Ee, orada Sosyal Yardımlaşma Vakfımızın yönlendirdiği Maraş Valimizin, Konya Valimizin koordinatörüyle gönderdiği yerlere bir tır, iki küçük araba, e, e, ben, üç tane de gönüllü arkadaş,
Evet.
e, oradaki Konya'daki yapmış oldukları hayırları, yardımları, oradaki ihtiyaçları depremzedeli kardeşlerimize teslim ettik. Şu anda da Konya'ya doğru intikal halindeyiz.
Peki e, Allah razı olsun tabii ki yaptığınız yardımdan dolayı Osman Bey. E, Osman Bey, peki oradaki izlenimleriniz, yani hem izleyicilerimizin hem Türk kamuoyunun merak ettiği e, oradaki izlenimleriniz neydi?
Herkesten inşallah.
Hani ben ne telefon görüşmesinde dediniz ki siz yağmacılardan kimse bahsetmiyor.
Evet.
Gerek yağmacılar gerek oradaki depremzedelerin mağduriyetleri anlatırsanız.
Şimdi orada biz sabah erken, biz gece oraya varınca e, arabanın içine yatmak zorunda kaldık. Sabah kalktığımızda tabi uyanarak kalktık. Oradaki park halindeki araçlara birkaç saldıranlar gördük. Biz kalabalık olunca, içimizde gençler de olunca orada bir gereğin yapıldı ve kaçtılar. İki, orada e, şahit olduk. Bizde olmadı ama başka bir yardımsever kardeş burada dağıtırken bir ihtiyacı olanlar on ve bunları biz araştırdığımız zaman da yabancı olduklarını tespit ettik.
Evet evet. Osman Bey, ben de tam onu soracaktım. Bunlar sığınmacı mı? Açık söylemek, sormak gerekirse bunlar sığınmacı.
Sığınmacılar tabii ama evet, sığınmacılar bunlar. Sığınmacılar. Bunlar bizim Türk vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına orada bana göre kasbediyorlar.
Evet.
Bana göre gasp ediyorlar. Yani bu yetkililer
Evet.
onu çözerlerse inşallah oradaki kardeşlerimiz biraz daha rahat eder. Türk halkımız vicdanlıdır. Dünyadan yardım geliyor bu arada, bunu söyleyelim. Orada şahit olduk İngiltere'den, Almanya'dan, İsrail'den oradaki araçlar hem bayraklarıyla hem plakalarıyla bunları orada halk iç içe ve bizim orada AFAD'ın çadırlar kurulmuş. E, çadırlardaki insanlara yardım gene ellerindeki kadar karınca karınca bize ikramlarda bulundular. Türk milletinin gelinde bu misafirperver deprem bölgesinde de olsun sürdü ve biz duygular sesim de bu yüzden çıkıyor.
Yok yok şu anda e, Osman Bey şu anda net gidiyor sesiniz. Peki depremzedelerin mağduriyeti olarak e, neleri söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Eyvallah.
Türk kamuoyuna nasıl hitap edersiniz?
Depremzedeler şu an çok acil çadır, konteyner, yani barınacak bizden istedikleri özellikle çadır, ısınma, e, soba gibi şeyler. Biz de sobada götürmüştük. Biz odun sobası, sobası, elektrik sobası da götürdük. Tüp sobası da götürdük biz. Çok ağır hayırseverler işte ama yani çok büyük var şu anda. Güçlüdür inşallah. Bu konuda el atacaktır. Çözecek. Psikolojik destektir. Çünkü benim e, Siverek'teydi öğretmen. Damadım inşaat mühendisi. Onlar da orada depreme yakalanmışlardı. Ve depremin çok şiddetli olduğunu onlardan duydum. Yaş, birebir yaşadıklarını. Bugün depremzedeler çok şeyler anlatıyorlar.
Evet. Bunları e, Osman Bey sözünüzü kestik de bunlar çok önemli. Yani deprem yayından önce söyledim ben zaten sizi yayına bağlamadan önce.
Evet.
Depremzede kardeşlerimiz e, bağlanmak istemediler. Benim kendi arkadaşım da vardı. İşte e, yani kendi hem dediğiniz psikolojik nedenlerden dolayı hem de kendi mağduriyetlerinden dolayı bağlanamadılar.
Evet. Evet.
Yani anlayışla karşıladık.
Doğru.
Ama sizin gibi e, değerli, e, duyarlı vatandaşlarımız onların duygularını e, hem de isteklerini Türk kamuoyuna duyurabilir.
Doğru.
Özellikle depremzedelerin duyguları.
Allah razı olsun. Şimdi Türk kamuoyunu ben yine söylüyorum. Ben birkaç canlı yayında da söyledim. Türkiye yok, dünya yok. Herkes orada. Herkes elinden geldiğince yapıyor. Ee, kısmasız neticesinde.
Çok o trafik çekilmez. Herkes birbiriyle kavga eder. Bir afet, herkes kardeşhane, herkes birbirine saygı göstererekten, yol vererekten işlem yapılmaz. Şehir içinde trafik çok kalabalık. Ben Maraş'ı söylüyorum özellikle. Burada Anadolu'da çok kalabalık. Ee, yani burada vatandaşlarımız biraz daha duyarlı olursa, işte iş makineleri gidiyor, ambulanslar gidiyor, cenaze araçları gidiyor. Bunlardan biraz daha vatandaşlarımız gayret eder, iyi olur diye düşünüyorum.
Peki Osman Bey, e, depremzedelerin duygu durumu nasıl?
Ee,
Yani hem psikolojik durumları hem kendileri.
şimdi hangi bir depremzedeyle konuşuyorsak, peki ahdi vefa derdinden geldik dediğimiz zaman oradaki verdiği duygulardan dolayı gözyaşlarını tutamıyorlar. Kimilerinin cenazeleri, kimilerinin yaraları var, kimi evlerini kaybetmiş, kimi yirmi kilometre, otuz kilometre yollardan gitmiş. E, orada işte şunu söylüyorum, ihtiyacından fazlasını almıyorlar. Bunu gözlemledim. Türk vatandaşının ihtiyacından fazlasını almıyorlar. Ama yabancı dediğimiz insanlar bir tane ihtiyacı varsa on tane atıyor. Yetkililerimiz bilmesin isterim.
Anlaşıldı. E, gayet net anlattınız Osman Bey. E, Osman Bey peki e, yani depremzede
Yani çalışan bir doğru dürüst mağaza gör. Bütün binaların yerle bir olmuş. Büyük bir afet, büyük bir sıkıntı. İnşallah bir daha bu memleketimiz afetten tekrar karşı karşıya kalmaz diye dua ediyorum.
İnşallah Osman Bey e, gayet net açıkladınız. Özellikle e, sığınmacıları söylediniz işte.
Evet, sığınmacıların çok acil ölüm istiyorum.
Yağmacıların büyük bir bölümünü.
Şu anlaşılmasın. Yani biz değiliz. Bunlara karşı değiliz. Biz bunlar niye böyle demiyoruz? Allah aşkına devletimin kameraları açsınlar baksınlar. Vatandaşım, benim kardeşim, Türk halkım, benim Kürt halkım, benim Alevi halkım, yani aklınıza ne gelebilecek her şey. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir tane ihtiyacı varsa bir tane alıyor. Ama o yabancı dediklerimiz gitsinler bir baksınlar. Özellikle Maraş'ta otogarın karşısına, yer söylüyorum. Otogarın karşısına gitsinler baksınlar. Bildiğin yağma var.
Evet, gayet net açıkladınız. Peki
Bildiğin yağma var. Yani gitsinler baksınlar. Biz burada şey yapmıyoruz. Bazı yabancı arkadaşlarımız da var. Bizi arıyorlar. Yapabileceğimiz ne var diyerekten. Onlara teşekkür ediyoruz.
gayet net açıkladınız.
Saygılarımızı iletiyoruz onlara da.
Osman Bey e, Çok teşekkür ederiz.
Böyle kardeşlerimiz de.
Osman Bey, son bir soru soracağım. İlk e, depremin olduğu günlerde iki tane deprem oldu biliyorsunuz. İkisinden de bahsediyorum. Gerek birincisi gerek ikincisinden sonra e, enkazlara ulaşılmama, işte enkaz altındakilere gerek yaşayan gerek hayatını kaybetmiş kardeşlerimize bu arada Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet.
E, evet, ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun.
İnşallah mekanları cennet olur. E, yani e, gerek e, hayatını kaybetmiş kardeşlerimize gerekse enkaz altındaki yaralı kardeşlerimize ulaşmakta e, bayağı bir sorun yaşandı. Bayağı bir e, tepkilere neden oldu bu e, durum.
Evet.
E, yani e, geç kalınmışlık şu anda öyle bir şey var mı?
O konuda biraz geç kalınmışlık var. Ee,
Yani şu anda bütün
şu anda biliyorum. Bilmiyorum. Bugün Maraş içinde yarın sadece Maraş içinde yarın hemen hemen yani e, yüz tane yıkımın bir yer var.
siz onu gördünüz mü yani onu soracaktım ben.
doksan tanesinde e, uzman arkadaşlarımız e, üzerinde gördük, iş makinelerini gördük. AFAD'ın çadırlarını birer ikişer tane orada az da olsa gördük. Yani ben bugün din için bunları gördüm. E, kendi yakınlarımız da var orada. Yıkımda çalışan. Bugün Maraş'ta herhalde haberlere düştü. Kendi e, dünyadan giden var kaç tane e, çocuğu çıkardılar elhamdülillah. Onun sevincini de yaşadık. E, tabii geç kalınmışlık var. Bu da e, artık nereye yorarsanız yorun. Onu da böyle söyleyeyim.
Evet, gayet net açıkladınız. E, depremzedelerin hissini e, Türk kamuoyuyla paylaştınız. E, Osman Bey, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı Osman Bey?
Türk halkına teşekkür ediyoruz. Dünya halkına teşekkür ediyoruz. Ve şunu söylüyorum. Rabbim bir daha böyle bir afeti yaşatmaz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Yaşatmasın. Allah vatana ve millete zeval vermez.
Amin cümlemizin çok teşekkür ederiz. E, yayınımıza katkınız için çok teşekkür ederiz Osman Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
E, siz de yolculuk Konya'ya gidiyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Size de iyi yolculuklar. E, o bulunduğunuz yerdeki otobüsteki arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de teşekkürlerimizi sununuz.
Sağ olun, hayırlı, sağ olun.
E, çok selamlar.
Saygılar sunarım. Ekip arkadaşlarımla selamları var. Onlar da yanımdalar.
Aleyküm selam. E, bol bol selamlar. Allah yolunuzu açık etsin. Teşekkür ederiz.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlarınız için.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Saygılar sunarım. Sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli Habererk izleyicilerimiz, isterseniz sizden gelen yorumları okuyalım. Sonrasında yavaş yavaş programımızı sonlandıralım. Zaten demek istediklerimizi net anlattık. Zaten dediğim gibi yayının başında belirttim. Afetzede kardeşlerimiz gerek durumlarından gerekse psikolojik durumlarından ötürü çoğu yayına katılmadı. Biz de ısrar etmedik. Ya öyle bir sorumsuz yayıncılık olmaz. Hani biz bu yayını yapmamızdaki amaç işte onların derdini e, Türk kamuoyuna e, elimizden geldiğince duyurmaktı. Ama e, oradan gelen e, işte Ahde Vefa Turan'daki Osman Bey E, pardon, şeyi kapattım. E, özür dilerim. E, sesi sesi kapatmadım. Yorumda yoktu bu arada. E, evet değerli e, Habererk T V izleyicilerimiz, e, programımızın sonuna geldik. Deprem özel programı. İlerleyen günlerde farklı konu ve konuklarda e, diyeceğim ama deprem maalesef işte ciğerimizi yaktı. Farklı bir gündem olacağını e, sanmıyorum. E, ilk e, sıcağı sıcağına epeydir Habererk'te yayın yapmıyordum ve kendi kanallarımda yayın yapmıyordum epeydir. Habererk'te zaten çoktandır, aylardır yapmıyordum. E, bu maalesef e, böyle bir deprem keşke olmasaydı, farklı bir e, gündemle karşınıza çıksaydık. E, güzel e, günlerde buluşmak dileğiyle e, hoşça kalın. E, depremde e, kaybettiğimiz canlarına, canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, Türk milletinin başı sağ olsun diyerek e, yayınımızı burada sonlandırıyoruz.